Merhaba arkadaşlar, ben oyun saati nokta net'ten Oğuzhan. Bugün sizlerle videoların nasıl birleştiğini göstereceğim. Nasıl birleştirildiğini. Yani program da bu tabi. Programımız bu. Free, A V I çizgi, M P G çizgi, W M V çizgi, M P dört. Zaten siz video birleştirme yazarsanız çıkar. Ondan sonra e, buralarda pek sıkıntı yok. Başa almak istediğiniz videoyu buradan ilk önce onu atıyorsunuz. Hatta ben de ikisi de seçili ol, e, seçiliydi. O yüzden ikisi de geldi. Böyle teker teker atın siz. Şöyle bir bunu, sonra bunu. Aç, alt şey geldi iki tane video. Sonra next'e basın. Ee, buradan e, hatta buradan seçelim. Buradan ben genelde şunu seçiyorum bak. Bunu. Orijinal size işte onu. Onu seçin. Hmm, şuradan masaüstü diyelim. Tamam. Masa üstüne gelecek. Böyle tamam, burada sıkıntı yok zaten. Bundan sonra şu dolmasını bekliyoruz. Bu dolunca gelecek zaten. Gördüğünüz gibi bak yükleniyor buraya. Arkadaşlar videonun uzun sürmemesi için ben durduruyorum. Şu şuralara falan gelince tekrar başlatayım. Tamam. Arkadaşlar seksene geldi. Ben videoyu durdurmuştum tabi. Ee, bu şeyin linkini hatta size ben atarım videonun altında. Yani orada görürsünüz. Şu dolsun da. Ya, video uzun olduğu için uzun sürüyor biraz e, yapıp birleştirmesi. Yani burada Bandicam'dan on dakika çekebiliyorsunuz ya. Buradan böyle birleştirip yirmi dakika falan yapabilirsiniz bunu. Birleştirip atabilirsiniz ama YouTube'a zor yüklenir. Ben söyleyeyim yine. Biliyorsunuzdur gerçi de. Neyse. doksan yedi oldu. Dol dolar şimdi. Doldu. Finish diyoruz. Ee, bu böyle kendi ekranı geliyor. Zaten buraya geliyor. Ee, video birleştirilmiş şekilde. Gördüğünüz gibi on dakikaya on dakika tamamladı. Ee, normalde bir video e, ilerlere alalım şunları. Bakın, e, gördüğünüz gibi kırk altı dak-, e, dört dakika kırk altı saniye onunla tamamladı. Neyse tamam, bu kadar da zaten. Ee, yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Abone olmayı unutmayın.